Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı ödemelerinin bugün itibariyle hesaplara yatırılacağını açıkladı. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında hanelerin gelirlerine göre 850 lirayla 1250 lira arasında destek sağladıklarını ifade eden Bakan Göktaş, İhtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda ödemeleri bugün hesaplara yatırıyoruz. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ihtiyaç sahibi hanelerimize bu ay 4,3 milyar lira destek vereceğiz diye konuştu. Ekim 2022'de çocuk desteği ve elektrik tüketim desteğinin de Türkiye Aile Destek Programı'na eklendiğini hatırlatan Bakan Göktaş, desteğimizden yararlanan hanelerimize çocuklarının masraflarını karşılayabilmeleri için aylık ödeme yapıyoruz. Çocuk desteği kapsamında hanelerimize aylık 350 lirayla 650 lira tutarlarında ilave destek sağlıyoruz. Elektrik tüketim desteğimizle de hanelerimize aylık 112 lirayla 225 lira arasında ödeme yapıyoruz ifadelerini kullandı.